Ah hayır, geliyor geliyor geliyor. Kaçmam lazım, kaçmam lazım. Ah paraşüt. Ah oh.
Ha!
Ah tamam güzel.
Hayır.
Oh. Hadi şuradaki havuza atlamam.
Hayır.
Oh tamam güzel. Paraşütle aşağı iniyorum. Nihayet. Aa hiç kimse kaçmamış. Bir dakika ya. Kaç kişi izlemiş ya? Bir dakika. Niye hiç kimse şehri terk etmemiş? Neredeydi ya o yer? Unuttum şu anda. Her yeri unuttum ya vallahi. Neyse o telaştan kurtulan şurasıydı. Hemen gidelim bakalım. Of, kimse mi izlemedi? Dur ya, kaç kişi izledi acaba? Kaç kişi terk etti? Merak ediyorum çünkü herkes şu anda yerli yerinde. Bakalım. Bakalım. Şöyle hemen yukarı doğru çıkalım. Yerimiz. Bakalım. Ne? Sıfır izlenme mi? Hii, sıfır kişi izlemiş. Olamaz olamaz. Hayır, hiç kimse beni dinlememiş ve hiç kimse terk etmemiş. Yani hiç kimse beni bile izlememiş. Ne yapmam lazım ya? Neyse ya. Ne yapsam acaba şimdi? Neyse. Bir dakika, polislere gitmem lazım. Aynen polislere gitmem lazım. Polis polis polis. Neredesin polisler? Aha şurası hemen zaten. Hemen şurada polis karakolunda gitmem lazım. Bakalım burada birileri var mı? Hey, kimse yok mu? Kimse yok mu? Eyvah eyvah, hiç kimse yok ya. Burada hiç kimse çalışmıyor galiba. Neyse, yapacak bir şey yok o zaman. Ah, veya daha işe gelmediler, bilmiyorum. Neyse. Sıkıntı yok. Of, ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım şimdi? <clears throat> Bir dakika, şimdi patates dünyayı ele geçirmeye çalışıyor mantıken. Şimdi abim patatesle şeyin DNA'larının karışması sonucu oluşan bir yaratığa dönüştü ve şimdi patates neyi sevmez onu düşünelim. Patates. Şimdi güneşi sevme, yani güneşi sever, ondan sonra sevmediği şey karanlık olabilir. Evet, o zaman ne yapacaksam artık bunu akşam gerçekleştirmem lazım. Ondan sonra sulanmayı sever. O zaman onu zaten sulamayacağız. Aa gelmiş, kaçmam lazım.
Sen gel buraya.
Aa, gelmiş, kaçmam lazım. Kaç kaç kaç.
Sen de gel.
Çabuk kaçmam lazım. Çabuk kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Her yerde kötülük yapıyor. Buradan kaçmam lazım. Bu şehri terk etmem lazım gerçekten.
Alın, alın size. Ta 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 ta.
Geliyor geliyor. Vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. Geliyor.
İlk önce Brookhaven Bankası'ndan başlayacağım. Tak tak tak.
Bankayı soyacak. Eyvah. Ne yapacağım ben şimdi? Bir dakika, ne yapmam lazım? Hemen bunu bir çözüm.
Aa, buradaki Green... Hayır. FBI geldi sanırım. Kaçmalıyım.
Neyse, o onu oyalar. Ne yapmam lazım şimdi?
Mantıken yapmam gereken şey DNA'ları ayırmak.
Kaçıyorum.
Peki DNA'ları nasıl ayırabilirim? Şimdi DNA'ları kırmak için bana ne lazım? Düşün, düşün, düşün. Şimdi bir kere güneşi sever. Ama şimdi şöyle bir durum var. Patatesi zaten biz buldum. Evet, patates muhtemelen haşlanmaktan ve kızarmaktan nefret eder. Ama şimdi şöyle bir durum var. Eğer ki onu kızartırsam DNA'lar tamamen yanacak ve abim asla geri gelmeyecek. Ama başka bir çarem de yok gibi duruyor maalesef ki. Oh, onu...
Patates!
Eyvah, patates etrafı yok ediyor. <gasps> Geliyor geliyor, kaç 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 kaç, vallahi geliyor, vallahi geliyor, eyvah ateş ediyor, kaç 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 kaç, ateş ediyor, ateş ediyor, konuşamıyorum, o kadar korktum ki kaçmam lazım. Ay vay vay vay, geliyor geliyor geliyor, vallahi geliyor, vallahi geliyor. Zaten nötronla tomurcukların birleşmesi sonucunda devasa bir momentum ortaya çıktı ve o da sonucunda iki tane DNA birbiriyle karışarak devasa bir tane nükleer füzyon oluşturup her şeyi yok etti. Evet, o yüzden gerçi yok etmedi, patatese dönüştürdü abim ve küçük patates adam bana saldırıyor ve şehre kötülük yapıyor. Brookhaven'ı patates ele geçirecek. Buna asla izin veremem. Evet. Şimdi onu yapmam gereken şey onu kızartmak. Peki bunu nasıl yapabilirim ya? Vallahi hiçbir yerde şey yok mu ya? Hiçbir yerde bir dakika. Şimdi ya, <laughs> düşünüyorum şu an. Brookhaven'da öyle bir yer var mıydı zaten? Ben de uzun süredir, çok uzun süredir burada oturmuyorum. Neredeydi ya orası vallahi? O, bir tane benim şeye ihtiyacım var şimdi. Restoran. Bir tane vardı ya. Aynen şuradaki restoran. Şimdi onu orada kızartmam lazım ama şöyle bir durum var. Elime bile alamıyorum. O kadar hiperaktif ki onu elime almanın bir yolunu bulmam lazım. Bir dakika, onu oraya çekersem eğer ki onu orada kızartabilirim ama şimdi kızartırsam ne olur? Sonuçta <gasps> orada kaç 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 dur. Saklan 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 saklan. Aha, her tarafı patlatıyor ya. Of, katil patates ya.
Gördüm seni, çık. Çık artık.
<gasps> Katil patates.
Patates.
Altın patato geliyor. Eyvah eyvah, altın altın ne ya?
Sarı çocuk. Gel seni de öldüreceğim.
Eyvah hey.
Brookhaven benim olacak.
Kaç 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 kaç. Oh, görmedi galiba, neyse. Oh, kurtuldum mu ya? Of.
Görürsünüz. Bir araba çalıp geleceğim.
Patates de deli olmuş, neyse. Şimdi acaba tavuğu yani patatesi kızartsam ne olur ki? Sonuçta bu bir yaratık yani, patates değil tam olarak. DNA'ları kızarır ve ne olacağını hiç bilmiyorum ama bunu denemekten başka çarem yok maalesef.
Of, ne yapacağım ben şimdi ya, neyse. Doğru, bir dakika kızartmam lazım. Şimdi patatesi bulmam lazım ilk önce ya. Of, bu patates canavarı niye ortaya çıktı şimdi? Zaten hiç kimse de şehri terk etmemiş. Herkes mutlu yaşıyor ama hiç kimse bir patates katilinin olduğundan haberdar değil. Nerede bu acaba ya? Vallahi şu anda zaten orta yerdeyim ama şu şeyin yanındayım zaten hemen. Şu neydi? İşte oyuncak şeyin ya, oyuncak diyorum. İşte yetimhane. Onun etraflarındayım da patates nerede acaba ya? Patatesi bir türlü bulamadım. Bulacağım bulacağım, tamam. Bir patates nereye gider? Mantıken tarlaya falan gider. Ha, orada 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 orada. Vallahi orada patates. Patates vallahi orada, vallahi orada. Gel buraya, buraya gel, buraya gel. Buraya gel, kaçma kaçma, gel buraya.
Hayır hayır. Bırak beni peşime.
Gel gel gel.
Benim silahım var. Bana yaklaşamazsın bile. Neredesin?
Bak buraya gel.
Aa, mermisi bitmiş.
Ya.
Mermisi yok.
<laughs> Çabuk. Ben o.
Beni yakalayabileceğin anlamına gelmez.
Hayır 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 hayır, kaçmam lazım. Tamam hadi şu işi bitirelim artık hadi. Evet burada. Aha, ocak.
Aa!
Ocak hadi.
Baltam düştü. Baltam kırıldı. Olamaz.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, hadi gelsene.
Hayır hayır, dur dur dur, bekle.
Ay geliyor geliyor. Ha, geliyor. Orada kaldı. Her an gelebilir ya.
Hiçbir şey yapamam artık.
Gelsene yumruk atarsın, hadi gel, hadi hadi. Hadi. Hayır hayır geliyor geliyor. Çabuk kaç. Kaç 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 kaç, çabuk çabuk çabuk. Aa, evet evet, onu hemen şuraya. Şu fırının üstüne getirmem lazım. Fritöz. Hadi. Aha.
Gel artık buraya.
Fritöz. Fritöz. Aa geliyor vallahi geliyor.
Ha, seni yakaladım işte.
Ha, ha, hayır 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 hayır. Evet evet evet. İşe yarıyor, hemen şöyle her şeyi ayarlayalım. Oh tamamdır. Oh yanıyor yanıyor, bir şeyler oluyor. Evet neyse ki çıkarttım şunun içine, kafasına da kese kağıdı koydum zaten. Tamam sıkıntı yok ya. Oh yani baba birazcık böyle değişime uğradı sanki ama bir sıkıntı yok yani. Sonuçta canlanmadı değil mi yani hani? Hayır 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 çalıştı. Ay çalıştı ne ya? Bir an önce kaçmam lazım buradan. Hayır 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 kaçmam lazım. İşe yaramadı ya, işe yaramadı ya. Kötü bir şey oldu bu ya. Ne yapmam lazım şimdi? Ne yapmam lazım? Hayır hayır hayır. Ne olursun gelme, yalvarırım gelme. Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Ne olur gelme. Yalvarırım gelme. Ne olur gelme. Ne olur gelme. Oh nihayet kaçtım ya. Vallahi nihayetinde kaçmayı başardım. Oh. Hayır hayır oradan çıktı. Hayır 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 gelme. Hayır.